Osimhen, Galatasaray'da mı kalacak? elli milyon euroya kadar çıkan Al Hilal'e mi gidecek? Yoksa Avrupa'nın üst düzey bir takımından teklif beklemeyi sürdürecek mi? Bu sadece Türkiye'de değil İtalya'da da merak uyandıran bir soru. Herkes bu sorunun cevabını beklerken gazeteci Andrea D'Amico, Stile T V'de yayınlanan Salite sulla Giostra adlı programda ilginç bir iddia ortaya attı. İtalyan gazetecinin tahmini Osimhen'in durumu mu? Tahminim. Önemli bir sözleşmesi, yetmiş beş milyon euro serbest kalma bedeli olduğu için altı ay bekleyecek. Sonra sözleşmesinin bitim tarihinden itibaren oynamaya başlayacağı yeni takımına imza atacak. Oyuncunun menajerliğini kimin yaptığını bilmiyorum. Ancak daha önce menajerliğini yapanlarla arası bozulmuş gibi görünüyor. Hiç acele etmiyor. Nijerya'dan gelen haberlere bakılacak olursa da Osimhen'in yeni takımını seçmek için hiç acelesinin olmadığı. Kimsenin kendisini sıkıştırmasına, acele karar vermesini istemesine pabuç bırakmayacağı. Bu yüzden Nijerya'da ailesi, arkadaşları, dostları ve kendini sevenlerle sürekli bir arada. Adeta kabile halinde transferine karar veriyorlar. R O N A L D O N U N maaşı uçtu. Suudi Arabistan kaynaklı bir iddia ise çok daha dikkat çekici. O iddiaya göre Cristiano Ronaldo'ya Al Nassr'ın verdiği rakam sonrasında Osimhen, Al Hilal'e menajeri aracılığıyla bir mesaj gönderdi, kırk yaşındaki C R yedinin aldığı rakamı değerlendirip bana ona göre teklif yapın. Osimhen'in C R yedi kadar olmasa da onun aldığına yakın bir maaş karşılığında ancak Suudi Ligi'nde oynamaya evet diyeceği konuşuluyor.